İfade etti Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Hulusi Akar'ın Rusya-Ukrayna Savaşı'na ilişkin son durumu
Bayrak polis kimlik hırsız hastalandı.
Tarık hoş geldin. Tarık hoş geldin.
Ötüyor mu bu?
100 sene öter. 100 sene.
Hangisi? Hangisi?
100 sene öter. Geçen sene.
Sayı boş ver. 3 sene ölsün yine de yeter artık. 3 sene ölsün ya.
Efes'te kimse deviremez diyorum sana. Bir tek benim kuş işte vardı geçen sene. <laughs> Değil mi? Onun ötemiyor. Efes gırla. Görmüyor mu şu an oynuyor onlarla ya. Oynuyor, resmen oynuyor. Hani dudağın ucunda ta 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 oynuyor onlarla.
Oynuyor makaralarla oynuyor.
Daha kuş cırıklamıyor, vıcılamıyor. Hani zirve dersi yapmıyor. Daha makaralı dersi var. Şu an ders aşamasında oynuyor bunlarla işte, dudak makarası gibi.